Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir Brawl Stars detay videosu çekiyorum. Bu benim ilk detay videom olacak. Çok heyecanlıyım. Birçok güzel serimiz oldu. Hileli karakterlerle maçlar veya karakterlerle normal maçlar, saklambaç. Buna benzer şeyler oldu gençler. Şimdi ise detay videosu çekiyorum. En çok sevdiğim video bu olacak gençler. Göstermeye başlayayım. Bildiğiniz gibi gençler, oyunda Brawl Pass adında bir şey var. Peki ya gençler, bu Brawl Pass'in başlangıcı bu büyük kutuyla başlamıyorsa ya gençler, bu büyük kutu ve mega kutuyla başlamıyorsa ya Brawl Pass'te daha fazla şeyler varsa? Sağ tarafa doğru gittiğimizde gençler, internet bağlantısı yine peşimizi bırakmıyor. Bu internet, ben sana ne yaptım internet, dibinde duruyorum. Giriyoruz gençler Brawl Pass'e ve çekmeye başlıyorum. Çekiyorum gençler. Bakın gençler, gördünüz mü? Orada Spike'ın çorapları var. Bakın gençler, tam şurada yeşillik. Spike'ın çorabı var, hatta yüzü de var. Bakın gençler, şu anda burada tam Spike'ın çorabı. Bir diğer detayımız için gençler işte dostluk maçı yapmamız lazım. Dostluk maçındayız gençler. Elmas kapmacada boş alanı veya dinlenme alanını seçmemiz lazım. Her ikisi de olabilir. Ben boş alanı seçiyorum. Maça giriyoruz gençler. Maça girdiğimizde gençler sol tarafta bir şey var gençler. Sol tarafa doğru gidiyorum gençler. Sol tarafta gençler gördüğünüz gibi Spike halısı var. Biraz daha yukarıya ise çıktığımızda gençler çıkalım. Çıkalım. Çıkmaya devam. Bakın gençler, tam şurada. Tara'nın kocaman kartı var. Şurada gençler, Tara'nın kartı. Biraz daha yukarıya çıkarsak eğer gençler. Şurada gençler Tara'nın gözünün bizleri izlediğini göreceksiniz. Bakın tam şurada. Şurada. Biraz daha yukarıya çıkarsak ise gençler. Gençler şurada Tara'nın küçük bir tane daha gözünü göreceksiniz. Bakın tam şurada. Şimdi kaçalım yoksa öleceğiz. Neyse, öldüm zaten. Sağ tarafta ise gençler, sağ üst tarafta ise gençler uyuyan Sandy'yi göreceksiniz. Yukarıya çıkalım. Bakın gençler, tam şurada. Uyuyan Sandy. Yukarıya çıktığımızda ise gençler, daha yukarıya çıktığımızda şurada gençler Ricochet muhafızları göreceksiniz gençler. Bunlar bir yeri koruyor. Burada bir tane kral var ve büyük ihtimalle bu kral gençler Tara, çünkü her yerde Tara'nın gözü, Tara'nın kartları var. Gençler. Evet, yoruldum. Bunda bir şey yok.
Kaçıyorum. Kaçtım. Yukarıya çıktığımızda ise gençler, hani bilirsiniz ya, Uykucu Sandy adında bir tane karakter var ve Uykucu Sandy'nin Spike terlikleri var gençler. Sandy'nin eşyalarını nereden aldığı belli oldu. Bakın gençler, şurada Spike terlikleri var. Biraz daha üstünde ise Spike'ın kumları var. Hani fırlattığı şu kumları var ya, kum sepetleri. İşte onlardan var gençler. Şimdi ise gençler başka bir detaya geçelim. Gençler bildiğiniz gibi oyunda Pam adında bir tane karakter var. Ve Pam'e remodel geldi. Gençler bildiğiniz gibi Pam'e remodel geldi ve Pam'in arkasında şu köpecik şeklinde, köpecik çantası şeklinde bir tane anahtarlık eklendi. Şimdi gençler Jessie'ye tıklıyorum. Jessie'nin çantasına baktığımızda ise gençler Jessie'de de köpecik şeklinde bir tane çanta var. Bu da böyle bir detaydı gençler. Ayrıca gençler oyunda aksesuar ve yıldız gücü şekilleri aynı olan karakterler var. Mesela gençler Max'i seçiyorum. Gençler Max'in ikinci yıldız gücüne iyi bakın. Durmadan ateş. Max hareket ederken yeniden doldurma hızı artar. Gençler bakın Max'in ikinci yıldız gücüne iyi bakın. Ve daha sonra Colt'un gücüne bakın gençler. Gençler Colt'la Max'in şekilleri aynı. Yıldız güçleriyle aksesuarların şekilleri aynı. Bu da böyle bir detaydı. Bu da güzel bir detaydı gençler. Bir diğer detayımız ise gençler yürüyerek saldıran Mortis detayı. Mortis'ten gençler deneme mağarasına gidiyoruz. Ve daha sonra tam ateş ederken gençler Mortis kontrolleri düzenleye basıyoruz. Şimdi bekliyoruz. Kaydete bastığımızda gençler Mortis hareket etmeyi bırakıp yürüyor. Saldırmayı bırakıp yürüyor. Gençler peki ya böyle yaptığımızda saldırır mı Mortis? Hemen deneyelim. Bastığımızda evet gençler saldırıyor Mortis. Bu da böyle bir detaydı. Şimdi ise gençler Sandy ile birlikte kum hortumu içinde kalmadan görünmez olmanın yolunu göstereceğim. Deneye basıyoruz gençler. Şimdi ben Sandy'nin ultisini doldurup geliyorum. Evet gençler Sandy'nin ultisini doldurdum. Şimdi ultiye basıp kontrolleri düzenleye basıyorum ve bekliyorum. Böyle beklemeye devam ediyoruz gençler. Sandy'nin görünmezlik kasırgası hortumu bitene kadar. Evet gençler hortum bitti. Şimdi kaydete bastığımızda ise gençler Sandy görünmez oluyor. Saldırabiliyoruz böyle görüyorsunuz. Ne zaman görünmez olacağız, görünür olacağız bilmiyorum gençler. Ama bayağı bir güzel bir şeymiş bu da gençler. Bunu da bayağı sevdim. Çık istiyoruz gençler. Şimdi ise gençler çok güzel bir detay göstereceğim size gençler. Bildiğiniz gibi oyuna iki tane yeni karakter eklendi. Birisi Mr. P, diğeri ise Gale. Mr. P Gale'dan daha önce eklenmişti ama o da 2 ay 3 ay falan önce. Mr. P'nin kaşlarına iyi bakın gençler. Mr. P'nin kaşlarına baktıktan sonra ise Gale'ın şu makinesindeki bulutun şekline bakın.
Bakın gençler, Mr. P'nin kaşlarıyla Bulut'un şeklindeki kaşlar aynı şekilde. Ve aynı şey gençler Mr. P'nin şu pervaneli makinesi için de geçerli. Bu da böyle bir detaydı. Bir diğer detayımız ise gençler Bea ve Brock'la alakalı. Nerede Brock'umuz? Şimdi gençler Brock'u seçiyorum. Daha sonra dördüncü roket yıldız gücünü seçiyorum. Ve maça hızlıca giriyorum. Evet gençler, Bea'yi seçtikten sonra hızlıca seç oynaya basmanız lazım. Ben yapıp geliyorum. Evet gençler, başardım. Gördüğünüz gibi şimdi Bea Brock'un yıldız gücüne ve aksesuarına sahip. Şimdi ben bir kişiye vuracağım. Ve iki tane mermi oluyor gençler. Böyle herkese tek atıyoruz neredeyse. Gel bir Barley. Bu da böyle bir detaydı gençler. Ayrıca Brock'un aksesuarına sahip olduğumuz için de bir zıplayabiliyor. Evet gençler, bu detay da böyleydi. Bir diğer detayımız ise gençler Frank'le ilgili. Şimdi gençler Max'i seçiyorum. Max'in bildiğiniz gibi faz değiştirici adına bir tane aksesuar var. Bunu şimdi Frank'le karıştıracağız. Frank nerede? Burada. Şimdi ben yapıp yine geliyorum gençler. Evet gençler, başardım. Gördüğünüz gibi Frank yürüdükçe Max'in yıldız gücüne sahip olduğu için ultisini dolduruyor. Şimdi gençler aksesuara bastığında Frank ulti atıyormuş gibi oluyor. Bakın gençler, Frank ulti atıyormuş gibi oluyor. Bir daha göstereyim size. Gördünüz mü gençler? Frank ulti atıyormuş gibi oluyor ama ulti atmıyor. Peki aynı şeyi El Primo'da denersek ne olur? Yine Max'i seçiyorum gençler. Max'i seçtikten sonra El Primo'yu seçiyorum. Ve yine yapıp geliyorum. Evet gençler, başardım. Şimdi aksesuara basıyorum ve El Primo ulti atmış gibi oluyor. Peki böyle yaptığımızda şuradaki duvarları kırabilecek miyiz? Deneyelim. Gençler duvarları kıramıyoruz ama yeri çatlatıyoruz. Zaten El Primo'nun ultisinin animasyonu da öyle. Peki ya gençler? En iyisine geliyoruz. Daryl'ı seçiyoruz gençler. Daryl'ın bildiğiniz... O niye olmadı? Daryl'ın bildiğiniz gibi gençler bir tane aksesuarı var. Geri tepmeli çevirici. Gençler ben şimdi Daryl'la El Primo'yu karıştırıyorum ve yine geliyorum. Evet gençler, başardım. Şimdi ben aksesuara bastığımda El Primo çılgınca, çılgınca dönecek. Gördünüz mü gençler? Bu bayağı güzel bir şey. Ben bunu bayağı sevdim. Favorilerimden bir tanesi bu. Bir daha basıyorum gençler. Çok güzel. Ben buna bayıldım ya. Bir kere daha deneyelim. Hadi böyle yaptığımızda yürüyebiliyoruz gençler. Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi. Aa, ulti attığımızda kalkanımız oluyor. Aynen, bu da böyle bir detay.
Evet. Öldük gençler. Bu da böyle bir detaydı. Şimdi son ama en iyisine geçiyoruz gençler. Son ama en iyi. Şimdi gençler, Bo diye bir tane karakterimiz var ve Tick adında bir tane karakterimiz var. Bo'nun ikinci yıldız gücü olan ayı kapanı seçiyoruz. Bo rakipleri 2 saniye boyunca dondurur. Bunu gençler Tick'le birlikte yaparsak ne olur? Bu bayağı güzel bir detay. Ben buna bayağı bayıldım. Gösteriyorum gençler. Evet gençler, başardım. Gördüğünüz gibi aksesuarlar değişti. Şimdi gençler ben bir kişiye vuracağım. Dedi gençler, rakip donuyor, görüyor musunuz? Kaçamıyor. Gençler şimdi bundan daha güzel bir şey gösteriyorum. Bu da o kadar iyi olmasa da yine komik bir şey. Aksesuara bastığımızda gençler Tick'in kafası gidiyor. Tick kafasını aksesuar için kullanıyor. Bu da bayağı komik bir şeydi gençler. Yalnız kaçamıyorlar ha. Peki ya ultim yavaş dondurur mu? Aa, ultim de yapıyor. Bayağı güzelmiş. Neyse gençler, bu maçı böyle bitiriyorum. Görüşürüz. Bay bay.